Kulaklıklar artık sadece müzik dinlemek için değil, aynı zamanda çevrenizle bağlantınızı korumanız için de tasarlanıyor. Anker Soundcore V yirmi i açık kulak tasarımıyla bu ihtiyacı hitap eden bir kulaklık. Peki gerçekten vaat ettiklerini sunuyor mu? Gelin şimdi hep beraber yakından bakalım. Dış mekan aktivitelerinde aynı zamanda dışarıyı da duymak isteyenlere hitap eden Anker Soundcore V yirmi i farklı bir deneyim sunuyor. Geleneksel kulak içi modellerin aksine açık kulak tasarımıyla çevrenizle bağlantınızı koparmayan kulaklık on altı milimetre büyük boyutlu dinamik sürücülere ve bassup teknolojisine sahip. Güzel bir ses deneyimi sunan kulaklık bas ağırlıklı müziksevenler için de tatmin edici bir deneyim sağlıyor. Ayrıca telefon görüşmelerinizde dört mikrofonlu yapay zeka destekli sistem iyi bir iletişim sağlıyor. Uzun süreli kullanımlar için tasarlanan ergonomik yapısı ve ayarlanabilir kulak kancalarıyla konforlu bir kullanım sunan soundcore V yirmi i, I P X beş su direnci sayesinde terleme veya hafif yağmurlu havalarda sorunsuz çalışmaya devam edebiliyor. Tek şarjla sekiz saat, taşıma kutusuyla birlikte otuz altı saate varan kullanım süresiyle uzun yolculuklar ve günlük kullanım için ideal olduğunu söyleyebilirim.